İsveç Dışişleri Bakanı Carl Bildt, Başbakan Erdoğan'la görüşmesinin hemen ardından TGRT Haber'e özel açıklamalar yaptı. Bildt, Erdoğan'ın açıkladığı demokrasi paketinden övgüyle bahsetti ve bunun hem Türkiye'ye hem de bölgeye önemli katkıları olacağını vurguladı. Akın Altay'ın özel röportajını izleyelim.
İsveç Dışişleri Bakanı Carl Bildt, Ankara temasları sırasında TGRT Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Bildt, Erdoğan'la yaptığı görüşmenin oldukça faydalı olduğunu belirtti.
A good political dialogue on all sorts of issues with good economic relationship.
Avrupa'yı ve Türkiye'yi yakından ilgilendiren birçok konuyu ele alma fırsatımız oldu.
We see eye to eye on quite a number of different issues.
Ayrıca Türkiye'de önemli bir süreçten geçiyor.
So it's a thriving good relationship of different issues.
Demokrasi paketi açıklandı, önemli adımlar atıldı ve umarım bunların devamı gelecektir.
So it's a thriving relationship.
Kıbrıs konusunu ve bağlantılı olarak Avrupa Birliği üyelik sürecini ele aldık.
I think you can make the sort of how it was half a year ago.
Bu konuların tamamında çok yapıcı görüşmeler gerçekleştirdik.
I think there have been some movements.
İsveçli Bakan'ın Erdoğan'la yaptığı görüşmede ele aldığı konulardan biri de demokratikleşme paketiydi. Bildt paketten övgüyle bahsetti ve devamının gelmesi hem Türkiye'ye hem de bölgeye katkı sağlayacaktır dedi.
I think if you look back over the duration of the conflict, of course, the performance of the Security Council has indeed been disappointing.
Bence çok çok önemli bir adımdı. Bunun son olmayacağının da Başbakan tarafından ilan edilmesi güzel. Bu bir kök ve devamı da gelecektir.
That's no question about that.
Mor Gabriel Manastırı arazisinin vakfa devredilmesi de çok önemli.
Then they were able to come together on the issue of chemical weapons. That's fine.
Paketin içindeki kilit nokta ise bence Kürtlere yönelik özgürlüklerin artırılması.
But in my opinion, they need to move forward. They did not manage to do a resolution on the humanitarian issues.
Bu hem Türkiye'nin hem de bölgenin ilerlemesi için çok değerli bir adım.
They did a presidential statement. That was good, but could have been better.
Tabii bu adımların ilerletilmesi için güçlü bir kararlılık ve liderlik gerekiyor.
We would hope that they would move forward on a peaceful settlement.
Bildt'e göre sürecin başından bu yana Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Suriye konusunda karar çıkartmaması büyük bir hayal kırıklığı. Ancak Esad rejiminin elindeki kimyasal silahların imhası konusunda varılan uzlaşı ümit veriyor.
I think the priority now is to get rid of the chemical weapons, because we know that he has a significant amount of chemical weapons.
Suriye'deki iç savaş sürecinin bu kadar uzun sürmesine bakarsanız Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tutumunun büyük bir hayal kırıklığına neden olduğunu söylemeliyim.
We know that not only has he used them, we know that, that's for certain.
Bunda şüphemiz yok.
But of course there's also risk that if this goes on, these chemical weapons might be spreading all over the Egypt.
Kimyasal silahların yok edilmesi konusunda ise ortak görüşe varıldı. Bu iyi ancak bana göre daha da gelişme kaydedilmesi gerekiyor.
And that's a profound danger to everyone.
Cenevre Konferansı'nda barış anlaşması konusunda da adım atılması ve Esad sonrası Suriye'nin yeniden inşa edilmesi sürecine girilebilmeli.
So this particular thing, getting rid of the chemical weapons, is important. And at some point in time, I think there must be accountability for
Bakan Bildt eninde sonunda Esad'ın hesap vereceğini belirtti.
the conflict, of course, the performance of the Security Council has been disappointing.
Tüm bu yaşananların ardından Esad kuşkusuz cezasını çekecektir ancak şu anda öncelik Esad'ın elindeki kimyasal silahlardan kurtulmak.
That's no question about that. Then they were able to come together on the issue of chemical weapons. That's fine.
Çünkü elinde çok sayıda kimyasal silah olduğunu biliyoruz.
But in my opinion, they need to move forward.
Esad'ın kullandığını biliyoruz.
They did not manage to do a resolution on the humanitarian issues.
Ancak bildiğimiz bir diğer şey de bu kimyasal silahların böyle devam ederse bölgeye de yayılacağı.
They did a presidential statement. That was good, but could have been better.
Bu herkes için derin bir tehlike.
We would hope that they would move forward on a peaceful settlement so that we can enter the post-Assad era and start the rebuilding period.
Kimyasal silahların yok edilmesi en önemli şey ve tabii ki ileride de silahların kullanılması nedeniyle hesap verme süreci de olacaktır.
Eski Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök, balyoz davasında tanıklık yapmaması ile ilgili eleştirileri değerlendirdi.